Dünya değişiyor, sosyoloji değişiyor, insanlar değişiyor. Mutlak surette bizim de değişmemiz gerekiyor. Bütün araştırmalar gösteriyor ki 7 yaşına kadar bir çocuğun kişiliğinin %80'i oluşuyor. Biz 4 ve 6 yaş arasını çok önemsiyoruz. Sebebi şu, bir çocuk doğduktan sonra 6 yaşına kadar Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ı, peygamberi, kültürünü, medeniyetini öğrenirse, o hamura, o değerler nakşedilirse, ne kadar savrulursa savrulsun aslına geri döner. Bizim evlerimizdeki en büyük sıkıntılardan birisi dede ve nine kavramlarının ortadan kalkması. Bugün ülke